Arkadaşlar bugün komutlarını göstereceğim. Senden abone ve istemiyorum. Sadece izle ve kodları al. Daha fazla kodlar gelecek. Beklemede kal. İyi seyirler. İlk el hareketi. Boralo kurgu, Bobby'de kurgu. Neyse el hareketi buydu. Komut da bu. Çoklu yıldırım. Kod bu. Toprak oda. Ben başka blok yapmışım ama siz herhangi bir blokla yapabilirsiniz. Havaya uçurma kodu. Kod bu. Buz hapis. Buz hapis kodu bu. İki elde kılıç tutma. Kod bu. Netherite kılıcı yerine elmas kılıcı kullanabilirsiniz, istediğiniz kılıç. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler, bay bay.